Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10 Mayıs tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Şampiyonlar Ligi finaline hangi takımlar oynar? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Arsenal gelecek sezona yönelik transfer çalışmalarına şimdiden başladı. Gazeteci Brown yaptığı açıklamada Londra ekibinin West Ham United'ın ve İngiltere milli takımının da formasını giyen başarılı orta saha oyuncusu Declan Rice'ı transfer etmek istediğini öne sürdü. Arsenal'in Rice için West Ham'a 100 milyon sterline yakın bir ödeme yapması gerekiyor. Birçok dev kulübün transfer listesinde yer alan İngiliz oyuncunun da kariyerinde yeni bir adım atmak için West Ham United'dan ayrılmaya çok sıcak baktığı belirtildi. Napoli formasıyla da devam ettirdiği harika performansı sebebiyle değerini katlayan Kim Min-jae'nin yeni adresi belli oldu. PSG'nin yanı sıra Manchester United, Liverpool ve Tottenham gibi İngiliz ekiplerinin de kıskacında olan Kim Min-jae'nin tercihi adı oldu. PSG opsiyonunu saf dışı bırakan Kim Min-jae için Manchester United'ın birkaç adım önde olduğu İngiliz basınında manşetleri süsledi. Akşamın aktardığı habere göre Kırmızı Şeytanlar Kim Min-jae'nin Temmuz ayının ortasına kadar geçerli olan 48 milyon euroya serbest kalır maddesinden yararlanıp oyuncuyu transfer etmek istediğini duyurdu. Le Parisien'in haberine göre yaz transfer döneminde büyük oynamayı düşünen Paris Saint-Germain, Harry Kane'i öncelikle transfer hedefi haline getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmek isteyen Fransız devinin yaz transfer döneminde Harry Kane için büyük bir bütçe ayırdığı aktarıldı. Yaz aylarında Londra ekibine 120 milyon euroluk bir teklif yapmayı planlayan PSG'nin Kane'i ne koşulda olursa olsun takıma katmak istediği belirtiliyor. Bayern ve Real Madrid'in de radarına giren Kane için Tottenham'ın da 150 milyona yakın bir bonservis beklediği aktarıldı. Football Insider'ın haberine göre Liverpool orta saha için hedefleri arasına Chelsea forması giyen Mason Mount'u da ekledi. 2024 yılına kadar Londra ekibiyle sözleşmesi bulunan İngiliz futbolcu için sözleşme teklifi hazırlayan Liverpool'un Chelsea ile bonserviste anlaşması durumunda transferi bitireceği belirtildi. Aksi bir durumda İngiliz oyuncu için sözleşme bitiş tarihi beklenecek. Bu sezon Chelsea formasıyla 35 maça çıkan yıldız futbolcu 3 gol 3 asiste imza attı. Oyuncunun 65 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavili ekipte Anthony Nwakaeme sesleri yükselmeye başladı. Geçen sezonki şampiyonlukta büyük pay sahibi olan tecrübeli futbolcu sonrasında yönetimle finansal konularda anlaşmaya varamamış ve takımdan ayrılmıştı. Şu anki kulübünden memnun olmayan Nwakaeme'nin tekrardan Bordo Mavili ekibe dönme ihtimali medyada geniş yankı uyandırdı. Bordo Mavili ekibin yeni başkanı Doğan'ın sezon sonunda Nwakaeme ile görüşüp yıldız oyuncuyu yeniden Trabzon'a getirme planları yaptığı belirtildi.
Başarılı oyuncunun da Trabzon'a dönmeye sıcak baktığı aktarıldı. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş forvet hattı transferi için ilk hedef olarak Wolverhampton'lı Raul Jimenez'i belirledi. Takımında geri plana düşen Raul Jimenez'in de sezon sonu takımdan ayrılması bekleniyor. İspanyol basınında çıkan haberde Raul Jimenez'in bu sezon kısıtlı dakika alması nedeniyle taliplilerinin de az olduğu vurgulandı. 31 yaşındaki futbolcuya ilgi gösteren takımlar arasında en dikkat çeken ekiplerin Kulüp Amerika ve Beşiktaş olduğu öne sürüldü. Beşiktaş'ın sezon sonunda teklif yapmasının olası olduğu da belirtildi. Şenol Güneş'in gelişiyle birlikte müthiş bir form yakalayıp milli takıma yeniden seçilen, hatta kaleyi devralan Mert Günok ikinci baharını yaşıyor. Haziran 2024'te sözleşmesi sona erecek deneyimli eldiven için Beşiktaş yönetimi harekete geçmeyi planlıyor. Tecrübeli futbolcu için 2+1 yıllık bir kontrat önerilmesi bekleniyor. Milli kalecinin yıllık ücretine de düşük bir zam yapılacağı aktarıldı. Beşiktaş'ta mutlu olan tecrübeli kalecinin de sözleşme yenileme teklifini kabul etmesi bekleniyor. Mert'in düşüncesinin futbolu Beşiktaş'ta bırakmak olduğu da belirtildi. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin Bertrand Traore aşkı yeniden alevlendi. Sezon başında Sarı Lacivertli ekibin gündemine gelen ancak Başakşehir'in kiraladığı yıldız isim Ocak ayı sonunda sürpriz bir şekilde geri dönmüştü. Fenerbahçe Bertrand Traore'nin transferinde bu kez mutlu sona ulaşmak için görüşmelere başlıyor. Yıldız oyuncu yaşadığı sakatlıktan sonra kulübüne dönmüştü. İngiltere'de çıktığı son iki maçta da fileleri sarsan başarılı kanat oyuncusu için Sarı Lacivertli ekibin sezon sonunda harekete geçmesi bekleniyor. Bertrand Traore de tekrardan İstanbul'a gelmeye sıcak bakıyor. Sarı lacivertli ekipte forvet transferi için gündemde Anthony Martial ismi de yer alıyor. Fenerbahçe'nin uzun süredir takip ettiği yıldız oyuncunun sezon sonunda kulübü Manchester United'dan ayrılması bekleniyor. Bu sezon Manchester United formasıyla 19 maçta 7 gol 3 asiste imza atan yıldız oyuncunun sözleşmesi 2024 yılında sona eriyor. Yaz aylarında kulüpten ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Martial için Sarı lacivertli ekibin transfer teklifinde bulunacağı belirtiliyor. Fransız golcünün de Fenerbahçe forması giymeye sıcak bakabileceği aktarıldı. İngiliz basınından sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Daily Mail, Fenerbahçe'nin kariyerini Nottingham Forest'ta sürdüren Jesse Lingard'ı istediğini yazdı. Haberde 30 yaşındaki futbolcunun yeni bir meydan okumaya hazır olduğu detayı da paylaşıldı. Ana pozisyonu forvet arkası olan Lingard ayrıca her iki kanatta da görev alabiliyor. Sezon sonunda takımdan ayrılması beklenen İngiliz oyuncu için Sarı lacivertli ekibin çok istekli olduğu belirtiliyor. Sarı lacivertli ekibin önümüzdeki hafta oyuncunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştirmeyi planladığı da aktarıldı.
Son olarak Galatasaray, Aslan'ın sezon başında Arsenal'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağladığı Lucas Torreira'nın talipleri çoğalıyor. Messagero'da yer alan habere göre Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri, Uruguaylı yıldızı kadrosunda görmek istiyor. Lazio'nun Torreira için 15 milyon euroluk teklifte bulunacağı öğrenilirken Uruguaylı yıldızın da iyi bir teklif gelmesi halinde yeniden Serie A'ya dönmeye sıcak baktığı bildirildi. 27 yaşındaki deneyimli oyuncunun sarı kırmızılı kulüple olan sözleşmesi 2026 Haziran'a kadar devam ediyor. Aslan İtalya Serie A'dan bir oyuncuya daha kanca attı. Habere göre Galatasaray 21 yaşındaki sağ bek Bryan Reynolds'u kadrosuna katmak istiyor. Genç futbolcu şu anda Belçika Ligi takımlarından Westerlo'da kiralık olarak forma giyiyor. Amerikalı oyuncunun Haziran ayında kontratının bitmesinin ardından Roma'ya geri dönmesi bekleniyor. Ancak İtalyan ekibi genç oyuncuyu takımda düşünmüyor. Sarı kırmızılı ekibin Sacha Boey'in takımdan ayrılması halinde o bölgeye Reynolds'u transfer etmek istediği aktarıldı. Galatasaray'ın bu transfer için düşündüğü rakamsa 4 milyon euro. İngiliz basınının derlediği habere göre Cimbom Hibernian'dan Kevin Nisbet'le ilgileniyor. 26 yaşındaki santraforun birçok talibi bulunuyor. Haberde Galatasaray'ın oyuncuyu izlediği aktarıldı. Galatasaray'ın Sheffield United, Middlesbrough gibi İngiliz ekipleriyle birlikte Nisbet'i yakından takip ettiği belirtildi. Bu sezon 14 maçta sahaya çıkan İskoç santrafor 10 gole imza attı. 2024 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi devam eden başarılı golcü için sarı kırmızılı ekibin sezon sonunda transfer teklifi yapacağı konuşuluyor. Galatasaray Nisbet'i Bafetimbi Gomis yerine transfer etmek istiyor. Bild'in haberine göre Galatasaray Bundesliga ekibi Stuttgart'ta kariyerini sürdüren Atakan Karazor'u transfer listesine aldı. Sarı kırmızılı temsilcilerin 15 Nisan Cumartesi günü oynanan Stuttgart-Dortmund maçında oyuncuyu canlı izlediği iddia edildi. Cimbom'un henüz bir teklif sunmadığı ve yazın transfer için girişimlere başlayacağı ifade edildi. 26 yaşındaki Atakan bu sezon Bundesliga'da 24 maça çıktı ve bir asiste imza attı. Atakan'ın kulübüyle 2026 yılına kadar da devam eden kontratı bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.